Burası Atatürk Havalimanı. Bak polisler izin vermiyor. Bak soldan diyor. Boş taksiler içeri almıyorlar. İnsanlar içeride perişan. Bir tane de havalimanının taksisi yok. Bak üç kapıdan çıkıyoruz. Orayı polisler kesmiş. Bak şimdi buraya geliyoruz. İç tane. Bak burada da polisler var. Burada da polisler izin vermiyor. Bak. Bak burada da polisler var. Burada da izin vermiyorlar. Niye? Havalimanı taksileri. Bak bu insanlar perişan. İnanılmaz müşteri şey var. Atatürk Havalimanı yoğunluğu var. Olmasına rağmen, insanları bekletmelerine rağmen yine izin vermiyorlar. Bak burası da havalimanının park sahası. Havalimanının taksilerin park sahası. Bir tane araba yok. Bir tane. Maksat insanlara eziyet. Hani polisler güvenliği için, halkın huzuru içindi.